Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm, okul alışverişimi gösterip dizeceğiz. Bu kalemliğe dizeceğiz. Bir önceki videoda göstermiştim galiba. Evet, önce şunu bir kenara çekelim. Önce gözümü kapatarak seçiyorum. Ateş geldi. Evet. Böyle gezegen teması aldım. Bunların ıı, kaktüslüsü vardı. Bir de yani mücevher elmas şeklinde vardı. Böyle. Önce bunları dizelim diyecektim. Neyse. Koy. Önce açalım ya da sonra dizelim. Ya da nasıl yapalım? Hmm, dizelim. Yoksa çok karışık olacak. Evet, bunları önce çok karıştı. Şunu bunları hızlıca önce koyalım. İçine bunlar vardı. Bunları boş verin. Sonra koyarım. Ya da şunu sonra koyarım. Buraya çok yer kaplar yani. O yüzden şuraya falan koyarım. Buraya. Her şey oluyor. Tamam. Tamam, çıkardık. Tamam. Böyle oldu. Heh, gitti. Gitti, gitti. Oh. Burada bir şey ters gidiyor. Şöyle. Geldi. Bu en sevdiğim. Evet. Şimdi açıyorum. Şimdi ben bunu niye böyle açtıysam. Ay, neyse. Biz konumuza devam edelim. Kafanızı yormayın siz.
Evet, açtım. Sonunda başardım. Ha, arkadaşlar da ben bu arada dördüncü sınıfa geçtim. O yüzden öğretmen böyle şeyler istedi. Evet, böyle. Hepsinin renklerini deneyelim. Buna deneyelim. Pembenin rengi böyle. Ay, çok koktu. Üf. Böyle mavinin rengi. Turuncunun rengi böyle. Yani hepsi normal renk. Evet, hepsinin rengi böyle. Böyle. Evet. Bunları şimdi diziyoruz. Buraya koyacağım. Yok, buradan düşer. Şimdi yok. Buraya koymak. Çok küçük geldiler. Evet, böyle. Bence bunlar burada güzel gözüktü. Çok tatlılar. Evet, bunu da açtık. Şimdi geri kırmızı kalem. Nereden açılıyor? Evet, böyle. Biz içinden bir tane alalım ya da evet bir tane alalım. Geri kalanını sonra alırız. Biterse yedek olsun. Ay. Normal. Bunları buraya koyasım geliyor neden? Güzel gözüküyor. Ya da buraya normal keçeli kalem gibi bir şeyler koyalım. Evet. Şimdi gözümüz kapalı.
Alamıyorum. Evet. En klasik şey. Ferit'in pastel boyası on ikili. Ay, alamıyorum. Şuraya. Evet. İğrenç bir ses çıkıyor. Dinlemeyin siz. Anladık on iki. Bunun renklerini denememe gerek var mı? Yani normal klasik renkler. Gerek yoktur herhalde. Evet, böyle. Bunu dizmiyoruz. Bunu çantaya atacağız. Evet, şimdi gözümüz kapalı. Evet, tahta kalemi. Evet. Oo, tekrar açtım. Evet, tahta kalemleri. Renklerini biliyorsunuz zaten. Ben bunları, şunları bilmediğim için, ilk defa aldığım için denedim. Böyle iğrenç bir şekil oldu. Ama neyse. Tamam. Şimdi böyle defter geldi. Deseni böyle. kırklı, kırk sayfa, yani kırk yaprak, A dört kağıdı, çizgili. Böyle. Bu Türkçe, sosyal falan olabilir. Türkçe ya da sosyal. Bunu nereye koyacağız? Poşete. Evet. Ay, gözüm. Evet. Bu Rotring, Rotring'in şey seti. Bu da normal klasik. Evet, silgisi var, kalemi var iki tane. Bunun bir de hmm, fosforlu renkleri vardı bilirsiniz. Sarı, turuncu vardı ama ben bunu seçtim.
Neyse, sinirlendim. Evet, böyle kalemler. Bunu, bu iki B tonu, bu da iki B. Yani iki B'nin şeyini merak ediyorsanız tonunu şöyle böyle iki, iki B. Benim yazım böyle değil. Rastgele yazdım. Şu. Ay, korktum. Ama buraya bir tanesi sığmıyor. Birazcık kalın. Evet, bir tanesini koymak. Bir tane de içine koyayım. Böyle minik bir kalem tıraş. Hmm. Büyütmeyeceğim artık. Bunu koymayacağım. Bunu anneme vereceğim. Annem de öğretmen. Din kültürü. Babam da matematik öğretmeni. Şimdi sıradaki gözümüz kapalı. Evet. Ben bunu pas işte şey kuru boya diye aldım. Burasından görüp okumadım. Ama mum boyaymış. Ama neyse. Öğretmen kabul eder herhalde. Bu arada içinde silgi ve kalem tıraş da var gözüküyor. Evet, açıyoruz. Renklerine bakalım. Bakalım. İşte bu deftere deniyoruz.
Ten rengi böyle gözükmüyor olabilir. Çünkü buradan da gözükmüyor. Sonra sarı böyle. Böyle turuncu, pembe. Aslında mum boyaların kuru boyalardan bir farkı yok. Sadece daha fazla açık boyuyor. Kendiniz anlarsınız rengini. Söylememe gerek var mı? Yok. Evet, renkleri böyle. Bu arada mum boyanın da ucu açılıyor. Siliniyor mu mum boya acaba? Neyse koydum. Oha. Azıcık siliniyor. Çok az. Aa, silindi. Çok az siliniyor. Çok bastırmadığınız sürece siler yani silgi. Normal silgi de siler aslında. Bunu da çantama koyarım. Ha, bu arada biz telli defter almadık. Çünkü geçen sene almıştık üçüncü sınıftayken. Çantamı delmişti. Bildiğimiz çanta delindi. Yani bu tel ya şimdi. Yani böyle çantanın içinden geçmiş. Dışarı, dışarıdakiler görüyor teli. Çok gıcık olmuşum. Evet. Ay, unutuyorum. Evet, şimdi gözüm kapalı yine seçiyoruz. Neden? Evet, bu geldi. Öğretmen bant istemiş. Yani bant istedi. Yanında bant kesici de var. Öğretmen bant, bant kesici istemiyor ama işte bu nereden çıkıyor? Korkmayın, kırmadım. Bu böyle çıkıyor. Bende resmen üç tane bant kesici var. Bu üçüncüsü yani. Evet.
Bu bantı buraya koyalım. Bir bitmediler. Şimdi gözüm kapalı. Şimdi bu ne alaka diyeceksiniz. Hatta bu ne de diyebilirsiniz. Bu galiba şeffaf şey. İnşallah şeffaftır yani. Hmm, bu böyle rulo. Yani ben şimdi çok mantıklı konuştum. İşte böyle birazcık kırmızı tonlarında böyle yani böyle defter kaplama gibi, kitap kaplama gibi bir şeyler oluyor. Onların kırmızı şey, kırmızı tonu. Ama çok fazla kırmızı değil. Şimdi gözlerim kapalı. Evet. Pritt'in yine on ikili. Aa, pastel değil. Mum boya da on ikiliydi. Göstereyim. Böyle on ikili. Aa, düştü. Düştü. Tamam. on ikili. Aa. Yeter. Evet, böyle. Şöyle. Yeter. Açılsana. Evet, böyle. Fırçasının ucu beyaz. Gayet kaliteli gibi geliyor. Bir dakika. Test. Tamam. Düşmüyor bunlar. Boyalar. Evet. Bende bir metalik var. Bunun metaliği. Ama Pritt değil. Başka bir şey. Başka bir marka. Bu arada Action'dan aldığım şeylerin videosunu da izleyin. Çok güzel şeyler var. Evet. Bir şey kalmadı zaten. Defterler kaldı. Bir de bu kaldı. Ay. Çok böyle. Ay, sıkıldım. Üf. Böyle bir şey aldık. Sulu boya kabı. Ama bunun burada durmasını istemiyorum. Bismillah, bismillah. Oh.
Tamam. Bismillah, inşallah kırmamışımdır. Neyse. Boşu boşuna risk, risk yapmayalım. Evet. Böyle, böyle. Bunun mavisi vardı, kırmızısı vardı, sarısı vardı. Ben sarısını almıştım ama sarısı kırık çıktı. Böyle koyduğum an sepeti şey, burası çıkmıştı. O yüzden ben de tedirgin oldum. O yüzden yeşil aldım. Tekrar söylüyorum renklerini. Bu vardı, sarı vardı, kırmızı vardı, mavi vardı. Oh. Tamam, böyle işte. Bildiğiniz sulu boya kalemi. Hmm. Böyle bir şey. Aa. Karakol bak. Ama karakol değil. Bir şey var. Kareli, gördüğünüz gibi renk demiştik, görmüşsünüzdür. Bitti. Tamam, şimdi of defterlerde gözüm kalktı. Böyle bir şey aldık. Bu karton bu arada. Böyle. Bu Türkçe defteri, bir de sosyaldir. Böyle işte. Bu da altmış yaprak. A dört kağıdı. Bitti. Bu da böyle var. Bu yamulmuş. Ne? yüz yaprak bu. Yok ya, hoca seksen yaprak istemişti. Ama neyse. Atmazlar okulda. Korkmayın. Benim... Evet. Kareli kağıt. Bu fendir. Diğeri matematiktir. Böyle balık seçim. Başka yok. altmış yaprak, çizgi defter, A dört kağıdı. Sıkıldığım için böyle hızlıca konuşuyorum. Böyle bir şey. Bu, bu da on beş yaprak. Böyle. Böyle. Bu da resim defteri. Evet. Benim şeyim bu kadardı. Alışverişim bu kadardı. Yani birazcık az var. Ama bunları sonra doldururum belki. Böyle bunları koyarım. Bir dakika. Böyle. Bir de şöyle. Böyle bir şeyler işte. Sizce güzel oldu mu? Bence berbat oldu. Şaka şaka. Güzel oldu. Yani güzel gibi kötü. Normal. Çok da değil. Sadece benim en beğendiğim kısım bu ön tarafı oldu yani. Evet. Gör Of. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.